Hepinize merhaba arkadaş. Ay. Hepinize merhaba. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, a, e, Kokoş'tan aldığım şeyleri inceliyoruz. Evet. Yani um, dilim karıştı. Şeyleri derken yani takı toka gibi şeyler. Neyse. Önce arkadaşlar durdurup durdurup almam lazım. Birinci yolayın. O biraz sert geldi. Neyse. Böyle bir çok kutumuz var. Şöyle göstereyim. Çok yakından değil de. Yani bunu açmaya gerek yok galiba. Yani yine de şöyle bir açalım. İsterseniz yani. Yırtmayı başardım. Neyse bir şey olmaz. Abi, ben sevdiğim şey. Yırtıyoruz. Evet. Neyse yırtabiliyoruz. Neyse öndeki kız kaldıysa sorun değil. Yani. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Abi nereden açılıyor? He böyle. Ha, çok çok sokmuşuz. Böyle olsun bu da. Şöyle bir tane örnek toka göstereyim. Şöyle yıldızlar var. Göremiyorsanız söyleyeyim. Yıldızları var. Koyayım yerine. Çok göremiyorsunuz çünkü uzaktan çekmesi lazım. Bu ne işe yarıyor üstteki şey? Bir, bir işe yarıyor ama ne, ne işe yarıyor? Ee, şöyle yapınca açılmayacak mı? Yok, açılıyor. Ya bu he. Anladım, böyle tutmak içinmiş bu. Evet. Bu bitti. Şuraya kenara koyuyorum. Arkadaşlar bakın, kenara koyuyorum. Sonraki ürünümüz gelsin. Evet. Ay gösterildi. Evet geliyor. Evet. Sonuçta bir tane anahtarlık. Boynu kopuyor. Kopuyor gibi. Anahtarlığın yani şeklini çok sevdim. Bakın. Ya bu hani böyle Kore'lerde anahtarlıklar oluyor ya. Böyle güzel anahtarlıklar gibi. Onlara benziyor. Yani bu Kore'lerde de, Kore yerlerinde de satılıyor galiba. Yani isterseniz Kokoş'tan alabilirsiniz ama biz şu an Malatya'dayız. Malatya'da deprem olmuş. İnşallah deprem olmaz. Amin.
Ee, e, bu bunu aldım. Ee, sevdim de severek aldım. Ama bizim buradaki mağazada bir tane e, ma, e, kafa, dilim karıştı. E, arkadaşlar ilk defa sesimi açıklamıyorumdur. Yani bir sürü videoda açıkladım yani. Ama yani bir on dört yaşına ya da on ikiye yaşına gelene kadar yüzümü göstermeyeceğim. Onu söyleyebilirim. Yani ben bunu öyle bir sevdim ki ben yani ama bir sürü anahtarlığım vardı benim. Hepsi koptu neredeyse. Bunu şey A V M'den aldık. Burada kokoş olan bir tane A V M var. Buraya çok da yakın değil ama neyse. Bizimkiler voleybol oynuyor. Dışarıdan sesi geliyorsa geliyordur. Ben şu an şu an duyuyorum yani. Abi bir susun Allah aşkına. Neyse. Bu da burası da böyle. Bunu götürelim. Böyle. Evet. Sıradaki ürünümüz gelsin. Evet. Ay birazcık kamera oynadı. Evet. Oy anam kamera düşüyor. Kamera düşme. Arkadaşlar bütün videolarımı ee, yani buradayken de video çekiyorum. Gözünü sevdiğim abone olun, like atın. Please. Lütfen. Yani, yani hiç like atmıyorsunuz. Arkadaşlar bundan bir tane daha var. Getireyim durun. Nerede? Arkadaşlar yüzümü gösterecektim neredeyse. Durun. Durun bir dakika. Evet, sadece birazcık saçım göründü. Ondan da bir şey olmaz sanki. Yani çok da yüzüm görünmedi ama. Üstünde zaten Kokoş yazıyor. Yani, şuradan okuyacaksınız. Yani, şuradan okuyun. Kokoş. Ve e, morlu ve mavi aldık. Bunu sadece göstersem daha iyi olur. Bir, bir tanesini açabilirim. Yani, yani böyle. Birisi mavi pembeli, birisi morlu sarılı. Morlu sarılı. Yani birazdan ben de voleybol oynayacağım. Evet. Oy onu. Şunları da kenara alabiliriz. Yani şöyle alıyoruz.
Yani şu an çok fazla bir şey almadım. Ay dur. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar o şeyini bıraktım. Ee, bıraktım yani önümüzde hiçbir şey görünmüyordu ama bir şey bırakmam lazımdı. Az önce anahtarlık gösterdim. Onu bırakmayı unutmuşum. Evet şu an ee, beşinci ürünümüz gelsin. Evet beşinci ürünümüz gelsin. Hadi. Gelsin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beşinci ürünümüz gelmeden önce. Takip edin ve like atın. Lütfen. Ben şu an diğerlerini kıskanıyorum. Diğerleri çok beğeni alıyor. Bir yani kötü bir video yapsalar bile yani yüz iki nokta falan oluyor. Ben ben de üç dört ya da bir iki üç dört oluyor. Hani birisiyle biz bir tane e, YouTuber var. Bir tane bir tane normalde çok az e, şey çok az e, beğeni alıyormuş. Ama az değil yani kırk beş falan alıyor. kırk beş de iyi yani. Bir videosunda bir B almış. bir B almış. bir B almış yani. Bir de çok az minimum demiş. Ama bir tanesinde az beğeni almış. yedi. Ama ben ondan daha düşüğüm. Bana hiç beğeni atmıyorsunuz. Ben burada üzülüyorum ama. Tamam ikinci, ay, beşinci ürünümüz gelsin. Evet, beşinci ürünümüz fırlatılıyor. Evet. Ne olduğunu şimdiden görmüşsünüzdür. Arkadaşlık bileziği şu tam yapalım mı? Sıkıştırılamamış. O yüzden kayıyor. Ben en çok şu Kromili'yi beğendim. Siz hangisini beğendiniz burada? Soruyorum. Kromi mi? My Melo mu? My Melody galiba. Şunun adını unuttum. My Melody'ydi galiba. Doğru söylüyorsam. Ben en çok şuna bayılıyorum ya. Siyahlı şeyleri ben çok seviyorum. Şu da güzel. Belki gü- güneşli bir arkadaşım var ama benden büyük. Şunu ona hediye edebilirim ya da ikisi de benim olur. Yani. Şunu kenara koyalım. Yani aynı yere koy aynı yere koyuyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi son ürünümüze geçiyoruz. Yani altıncı ürün, son ürünümüze geçiyoruz. Yani altıncı ürünümüze geçiyoruz. Hmm. Hadi geçelim. Altıncı ürünümüz fırlatılıyor. Evet yine ne olduğunu gördünüz bence. Evet Kuromi aşı oldu. Ama bu çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Ben buna kıyamam. Ya çok tatlı ya. Ya ben şu an <laughs> tatlılıktan ölüyorum. Çok çok tatlı. <laughs> Çok ama çok tatlı. Ha, arkadaşlar siz de bundan alabilirsiniz. Tabii kaldıysa alabilirsiniz. Ben orada başka göremedim. Arkadaşlar şu anahtarları da bulamayabilirsiniz Kokoş'ta. Çünkü son kız kalmıştı. Bunu da aldım yani. Ama en çok şu çok güzel. O kadar güzel ki bayılıyorum. Evet. Videomuz sona ver sona vermiştir arkadaşlar. Bye bye. Yani short videosu yüklemiyorum. Neyse. Bye. Sizi öpüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Gözünüzü sevdiğim.